Bir gün adamın birini cehenneme atmışlar. Adama cehennemi tanıtıyorlarmış. İşte bütün milletleri ayrı ayrı ayırmışlar cehennemde. Bütün milletlerin başında bir tane güvenlik. Çünkü çıkıp cennete oradan gidebiliyorlarmış. Bütün milletleri görmüş adam. İspanyollarda güvenlik var çıkmasın diye. Almanlarda güvenlik var. Hintlilerde güvenlik var. Türklere gelmiş. Türklerde güvenlik yok demiş görevliye. Türklerde niye güvenlik yok? Demiş ki Türkler yukarı çıkmak isteyenleri zaten eliyle aşağı tutarak geri çekiyor. Bizim de yaşadığımız problemlerden biri bu Amerika'da. Ülkemi çok seviyorum, ülkemin insanını çok seviyorum ama ne zaman ki birbirimiz için bir şeyler yapmaya çalışsak bir şekilde birbirimizi aşağı çekmeye çalışıyoruz. O yüzden ben sizlere kimilerine göre çok enteresan, kimilerine göre saçma, kimilerine göre ahlaksız bir teklif yapmak istiyorum. 100.000 dolar teklif ediyorum. Yanlış duymadınız. 100.000 dolar teklif ediyorum. Garantisini veriyorum. Bu videoyu izledikten sonra dediklerimi tek tek yaparsanız 100.000 dolar teklifim size her zaman geçerli olacak ve bu 100.000 doları 12 ay içinde kazanacağınızı, yani bir yıl içinde kazanacağınızı söylemek istiyorum. Şimdi buraya gelen Türkler olarak yaptığımız bazı meslekler var. Bunlardan en popülerleri birincisi Uber. Uber ben de yaptım. Belli bir dönem yaptım. Güzel bir meslek. Aylık ortalama kazancını 4000 dolar olarak söyleyebilirim. Bu şehirden şehire, eyaletten eyalete göre değişebilir. Masrafı da çok olan bir meslek. Arabanız bozulduğunda çok sıkıntı yaşayabileceğiniz bir meslek. İkincisi DoorDash. Amerika'da ilk yapanlardanım. Program açıldığında ben yüklemiştim. Onun da kazancı 3,5 diyebilirim. 3500 dolar. Bunda da benzer şeyler geçerli. Araba bozulduğunda büyük sıkıntılar yaşanıyor. Üçüncü mesleğe gelelim. Bunu da yaptım ha en başında. Garsonluk. İngilizce ister. Yorucu meslektir. Ayak yorar, bel yorar. Kazancı da 3000 belki 4000 yerine göre değişir. Sonuncusuna gelelim. Mutfak işi. Bunda da 2500 3000 diyebilir. Bunlar çeşitlendirilebilir. 3 aşağı 5 yukarı bu fiyatlar arasında gelir elde ediliyor. Bu meslek gruplarını Amerika'ya ilk başta gelen vatandaşlarımız seçti. Senin arkadaşın, kuzenin Uber yapıyordu, DoorDash yapıyordu. Sen de onu yaptın. Başkası garsonluk yapıyordu, orada çalışıyordu. Sana da iş buldu, sen mutfakta çalıştın. Yani bu zincirleme gibi devam etti. Biz Amerika'da Türkler olarak istisnaları saymıyorum. Tabii ki mühendislerimiz de var, doktorlarımız da var. Çok başarılı insanlarımız da var ama genel olarak biz buraya sıkışmış durumdayız. Peki Amerika'da çok fazla mı Türk var? Öyle geliyor olabilir şu anda bize. Hiçbir zaman gelen vatandaşımızdan rahatsız olmadım. Rahatsız olanları, bana mesajlar atanları, tehdit mesajları atanları gördüm. Ama hiçbir zaman rahatsız olmadım. Elimden geldiği kadar da gelen vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalıştım. Çünkü biz Amerika'da sadece 250 bin kişiyiz. Çok gibi gene gelebilir ama Hollanda'dan bile 4 milyon insan var Amerika'da. Biz 250 biniz. Yani düşünülmesin ki çok Türk geliyor Amerika'ya, sıkıntı yaşayacağız. Anlayabiliyorum. Bizim burada derler White American diye bir tabir vardır. Beyaz Amerikalı. İstemez başkasını. Siyahi istemez, Hispani'yi istemez. Bizim de beyaz Türklerimiz var burada arkadaşlar. İstemez. Gelsin, başkası ekmeğini alsın, başkası başarsın istemez. Ben bunları çok gördüm, çok duydum. Ben bunlara da karşıyım. Benim bir hayalim var. Amerika'da güzel bir komünite oluşturmak. Şu anda ufak ufak ben başladım. Çevremden başladım. Sevdiğim dostlarım yanıma geliyor. Bir komünite oluşturuyoruz. Burada bir aile oluşturmaya çalışıyoruz. Ufak çapta da olsa birisinin bir şeye ihtiyacı olduğunda birbirimizin yardımına koşabiliyoruz. Bu güzel bir şey. Gurbette olduğumuz için güzel bir şey. Ben bunu elimden geldiği kadar genel anlamda yaymaya çalışıyorum. Ben bizim Türk vatandaşlarımızın Amerika'da güçlenmesini istiyorum. Demem o ki ben bizim vatandaşlarımıza bir kapı açmak istiyorum. Bunun da yolunun tırcılık olduğunu biliyorum. Tırcılık neden yapılmalı? Birincisi parası. Paran varsa birçok şeyde güçlüsün. Paran varsa evin var, paran varsa araban var, paran varsa manitan var. Parasız erkeği ancak annesi sever. 2-3 yıldır bu işin içindeyim. Okulumuz olmadan da ben arkadaşlarımı yönlendiriyordum tırcılığa. Şu anda döndüğüm, baktığım noktada birçok arkadaşımın hayatındaki değişimleri görebiliyorum. Ev arkadaşım Shakespeare mesela, Mertcan, Onur abi. Hepsinin gelirleri yükseldi, hayattaki bazı hayallerine yaklaştılar. Yani bunu gördükçe ben daha da iştahlanıyorum. Bunu gördükçe ben gücü hissediyorum arkamdaki. Bunu gördükçe geleceğe dair umutlarım artıyor. O yüzden zaten benim bu okul projesine girme nedenim de bu. İnsanlara bu konuda yardımcı olabilmek, yönlendirebilmek. Ben bu okulu açarken ortaklarımla beraber paradan daha değerli şeyler vardı benim için. Bunlardan biri de vatandaşlarımıza yardımcı olabilmekti. Amacım bu. Bizim insanımız da belli bir sektörde odaklansın. Ben size bu gücü vermek istiyorum. Ben size bu özgürlüğü vermek istiyorum. Bunun çok ve çok dürüst bir teklif olduğunu söylemek istiyorum ve bunu daha sonra kanıtlayacağım zaten. Ben aylık 13-14 bin dolar yapıyordum. Ben bu parayı 7 ayda yaptım. Ama siz bu parayı 7 ayda yapmak zorunda değilsiniz. Tırın ortalama gelir hesabından yapacağım bu hesabı. Üstü olabilir, çalışmazsan altı olabilir. Aylık 10K diyorum. 12 ile çarpıyorum, 120 bin dolar. Benim teklifim 100 bin. Ama ben ne diyorum? Bu adam tatile gitsin ya da bir ay sürmesin ya da bazı aylar az sürsün, az kazansın, 100 bin dolar kazansın. Biraz da dinlensin diyorum. 100 bin dolar. Bu benim teklifim. Şöyle de bir şey eklemek istiyorum. Bu teklifimi kabul edecek kişilere. 100 bin dolar artı Dominikler tatili. Dominikler tatili beraber gidiyoruz. Tek tek yazacağım. Bu teklifi kabul edip gelen arkadaşların isimlerini tek tek yazacağım. Önümüzdeki yıl, her yıl ben gideceğim. Bu arkadaşlarla beraber. Önümüzdeki yıl bir haftalığına beraber tatile gidiyoruz. Eksik kalanları ben tamamlıyorum. Plus 2 hafta Türkiye'ye gidebilen dostlarla Türkiye tatili yapıyoruz. Bu paranın 10 bin dolarını yiyoruz. Ben zaten burada 120 dedim. 10 bin gitti. 10 bin de hadi çalışmadın, oyalandın falan. Gene 100 binde kalıyoruz. Şöyle de bir teklifim var. Benim kendim bulacağım işlerini. İşlerini söz veriyorum, ben kendim bulacağım. İşlerinde çalışmaya başlayacaklar. Bu parayı yapacaklar, biriktirecekler. Eğer 12 ay içinde 100.000 dolardan aşağı yaptılarsa söz veriyorum çıkaracağım, cebimden tamamlayacağım. Ama onlardan da şu sözü istiyorum. Sen 100.000 değil de hadi geçtin tatilde yaptın, 115.000 dolar yaptın. 15.000 dolarını Türkiye'deki çocuk esirgeme kurumuna bağışlıyorsun. Eğer bu teklifime varsanız ben hazırım, buradayım. Şimdi çok yorum geliyor, yalan söylüyor. Yorumlar var yani. Ben eleştiriyi seviyorum. Eleştiri güzel bir şey. Yorumlara açığım, dinlemek güzel. Belki hatalarım oluyorsa düzeltebilirim. Hatalarım olmuyorsa da insanların görüşleri iyi ya da kötü önemli olmalıdır. Birkaç telefon araması yapacağım. Bu video Amerika'da tırcılık camiasında ya da Amerikalı YouTuber'lar arasında en dürüst video olacak. Şimdi hemen telefonumu alıyorum. Kafamda belli bir liste belirlemedim. Sadece düşüneceğim. Bizim eski öğrencilerden aramaya çalışacağım. Şimdi basketbolcu abimiz vardı. Onu arayalım. Belki trainingi bitmiştir. Kendi başlamıştır. Bir soralım.
Alo.
Vay karizmatik abim, ne yapıyorsun?
Vay vay karizmatik kardeşim, iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyidir, çok şükür iyidir abi. Senin nasıl gidiyor? Sen kendi tırına geçtin değil mi?
Geçtim geçtim. Bir 6 gündür yollardayım işte.
Nasıl gidiyor?
İyi çok şükür.
Ne kadar gelirler haftalık falan?
İşte daha hiç bir haftayı tamamlamadım. Bir tamamlayayım, o zaman belli olacak.
Kaç gibi? Sizin şirkettekiler falan ne yapıyor aylık?
Yani bizde 3 hafta çalışıyorsun, bir hafta tatil yapıyorsun.
Tamam, çok çalışmıyorsun, güzel.
Yani isteyene, yani istersen çalışabilirsin de ama 3500'den aşağı düşmüyor dediler, yani düşmez.
He. Haftalık.
Haftalığın.
3 hafta çalışacaksın. 10.000, 10.500.
10.500 yapar yani.
4 hafta çalışsan 14.000.
14.000 falan yapıyor yani.
Ha, güzel güzel, süper.
13.000.
Evet, bir de bir. Daha yeni başladı, 6. günü. Yani ortalama haftalık 3500 dolar. 3 hafta çalışarak kazanırım diyor. Güzel. Şimdi bir araya tecrübeli sıkıştıralım. Bu arkadaşımız bir yıldır falan yapıyor tırı.
Alo.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ne yapayım abi ya? Oturuyorum turda. <laughs> Takılmaca.
Oturuyorsun. Hayırdır, yük yok mu?
Yok abi ya. Bu sabah bıraktım işte. Ondan sonra kar mar yağdı. Bir de beni yarda çekeceklerdi Chicago'ya.
He.
Aynen abi.
İki ayda falan ne kadar kaldı mesela?
Haftalık 3, 3,5.
Gene aylık bir 13'lere geliyor o zaman.
Aynen ya.
Bu dönem en yavaş dönemi. Bu dönemde yani 11 bin, 10 bin falan yapıyorsun yani kışın ortasında. Sıkıntılı.
Evet abi. Hani bizim şeyler var ya.
Yaza doğru iyi açılıyor. 14-15 vuruyorsun yaza doğru.
Abi bizim kampanyadaki bir şoförle konuştuk. Adam dedi ki 18-19 yapıyordum geçen yaz. Dedim.
18-19 bin aylık.
Aynen öyle dedim. Sen ne yapıyorsun abi?
Yıla vursan 200 bin dolar yapar. <laughs> Bizim bütün hesaplar bitti.
Değil mi?
Bitti. 200 bin yapıyor.
<laughs> Abi, abi adam işte kendi tırını almış bir senede. Kendi tırını almış, brand new takılacak şimdi.
He, güzel. Kendi tırını aldı.
Bu ara.
Şimdi daha da fazla vurur o zaman.
Aynen.
Evet, bu tecrübeli bir arkadaşımız. Bir yılı falan doldu. Yeni başlayan birini aramak istiyorum. Ege'yi arayalım ya, ilk öğrencilerimizden. Vay karizma kardeşim, ne yapıyorsun?
İyi bro, sen ne yapıyorsun, iyi misin?
İyidir. Buram, kısa bir soru soracağım. Arkadaşlar da merak ediyor da. Şimdi aylık kazancın neye geliyor?
10.30'a geliyor benimki.
10.5'a. Tamam buram, onu bir sorayım dedim. Bizim eski öğrenci, ilk öğrencilerden. Bir teklif daha yapayım mı? Olayı bir adım daha ileri atalım mı? Uzun vadede düşünelim mi tır konusunda?
Yarım milyon dolar. Bunun süresini yazabilir miyim? 3 yıl. 3 yılda bu parayı yapmak mümkün. Bir saniye. Hemen telefonumuz çaldı. Shakespeare.
Bro, geçmiş olsun.
Ne yapıyorsun buram? Sağ ol.
İyiyim bro, sen nasılsın?
Geçirenler sağ olsun. İyiyim Allah'a şükür.
Geçirdiler mi?
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, bir sıkıntı yok.
Ne kadar yapıyorsun ortalama aylık?
Onun üstüne çıkıyorum bu.
Onun üstünde. Orada diyorlardı 14-15 yapıyorlar diye ateşin orada da.
Yani sezonda o paralar yapılabildi. Şu anda ama sezondan çıkınca artık yani tekrardan 10 bin, 12 bin bandında seyrediyor.
He, şu anda 10-12'de seyrediyor. Anladım buram. Şu anda diyor 10-12 diyor ama sezon geldiğinde geri eski miktarlara yükselecek diyor. Yarım milyon. Bunu nasıl yapacağız? 3 yıl. Çok kısa anlatacağım. Birinci yıl 100 bini yaptık. Ondan sonra gidip tır alıyoruz. Ama piyasanın iyi olduğu dönemde, piyasanın kötü olduğu dönemde kesinlikle tır alıp bu işin tecrübesine sahip değilseniz bu işe girmeyin. Bekleyin, güzel dönemde sağlam adımlarla girin. Giriyoruz. Ondan sonra zaten 1'e 2'dir bunun oranı. Her zaman tır seninse 2 katı kazanırsın. 2 katı kazanıyoruz. İkinci yıl 200 bin, üçüncü yıl 200 bin, 500 bin gross. Bunların hepsi olabilecek şeyler. Yapan örneklerimiz çok var. İsteyen, çalışan, çabalayan, bu yolu takip etmek isteyen kişiler bunu başarabilir. Benim size böyle bir teklifim var. 100 bin dolarlık bir teklifim var. 500 konusunda hiçbir garanti vermiyorum. O sizin şansınıza da bağlı, piyasanın gidişine bağlı, sizin kararlılığınıza bağlı. Ama bir yıl için sözümü veriyorum. 100 bin dolardan aşağı olursa ben tamamlıyorum. Fazlası olursa Türkiye'de Çocuk Esirgeme Kurumu'na siz bağışlıyorsunuz. Her türlü bunun üzerine imzamı atıyorum. Bu teklife varsanız bizi biliyorsunuz, adresimizi, ehliyet alma konusundan iş bulma konusuna kadar, hatta iş bulduktan sonra bunun takibi, şirket kurumu vesaire konularda da yardımcı olacağım. Benim amacım, hedefim bu konuda bizim milletimizden olan insanları, göçmenlerimizi bilgilendirmek, onlara güzel bir yol açmak, bu meslek grubunda tırcılık konusunda yardımcı olabilmek. Türkler olarak yabancılar da desinler ki ya tır işinde de Türkler hakim, onlar kontrol ediyor, onlar güzel para kazanıyor, onların gücü var bu sektörde, bu bölgede, şu bölgede. En azından bizim de sesimiz çıksın Amerika'da. Sonuçta burası göçmenler ülkesi. Biz burada ufak bir azınlığız. Neden biz de başka ülkelerin göçmenleri gibi olmayalım? Belli konularda güçlenmeyip birbirimize yardımcı olmayalım. Dağılmayalım sağa sola. Güzel şeyler başaralım hep beraber. Sonuçta burada yaşamayı seçmişiz hepimiz. Gelmişiz ülkemizi bırakıp. Ülkemizin de insanları orada güzel şeyler yapıyor. Biz de buraya en azından geldiysek burada güzel bir şeyler başaralım. Birbirimize yardımcı olalım. Birbirimizi böyle destekleyelim. Benim hedefim, amacım, hayalim budur. Bu videoyu o yüzden yaptım. Enteresan tepkiler geldiği için yaptım. Çekemeyip Eleştirip birbirimizi yukarı değil de aşağı çekmek isteyenlere inat yaptım. Aşağı taraftan gelen ya da vizeyle gelip burada kalmak isteyenlere karşı sert tutumlarda olanlara inat yaptım. Burada ben kendi işimi göreyim, ben kendime yeteyim, başkaları bir şeyler kazanmasın diyenlere inat yaptım. Burada köşeyi dönüp parayı bulup akrabası aradığında telefonu açmayan, onu eve almayan, sahip çıkmayanlara inat yaptım. Ben bu videoyu Amerika'ya gelmiş, kimsesi yok, ne yapacağını bilmeyen, bir yolu olmayan dostlarım için yaptım. Ben bu videoyu sıkıntı çekmiş, buradaki Türklerden zarar görmüş kardeşlerim, abilerim için yaptım. En önemlisi de çevresinden bütün eleştirileri almış, yapamazsın, başaramazsın, bir yerlere gelemezsin, kaybolup gidersin diye eleştirilen kişiler için yaptım. Bu videonun sonuna geldim. Dediğim gibi benimle bu anlaşmayı yapmak isteyenler, ben bekliyorum. Adresimiz belli, telefonumuz belli. Videoya yorum atsınlar. 100.000 dolarlık anlaşmaya ben hazırım. Sizlere yardım etmeye bu konuda hazırım. Siz de hazırsanız açtım kollarımı, bekliyorum.
Sürdüm kaç gece yollarda, ömrüm geçti bu yollardan. Herkes bir gün tırcı olacak da yolun sonuna varacağız inşallah. Can harmanşah de maşallah, dostlar yanımızda hep eyvallah. Sürdüm kaç gece yollarda, ömrüm geçti bu yollardan. Çeke çeke sabır mı kaldı? Cano söyle nasıl dayandın? Elbet bunu sen de yaşarsın. Bir duysan sen de şaşarsın.
Herkes bir gün tırcı olacak.